Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size gökyüzü sandığı açacağım. Ee, evet şu an az evvel e, Magic Chess maçı oynadım on iki defa. Anahtarlarımı kontrol edeceğim. Görüldüğü gibi e, şu an gökyüzü sandığında bana çıkması muhtemel olan e, itemleri gösteriyor. Itemları. Tehlikeli mambadan tutun Kızıl Ninja sakla heykeline kadar veya gökyüzü saray seviye avatarının on günlük denemesi. Tabi bunlar yanı sıra, yanı sıra e, koruma parçası, talih küresi, büyülü çark vesaire gösteriyor. Ben şu an size onları onlardan hangi sıkacak diye böyle bir test yapmayı düşünüyorum. Evet, görüldüğü gibi anahtarım da geldi. Şu an ödülleri ala basıyorum. Bakalım gökyüzü sandığından bize ne çıkacak. Bastım. Evet, görüldüğü gibi bir talih küresi, on beş e, özel orman amblem parçası, dört sihir tozu, destek amblem parçası altı adet ve epik kostüm deneme kartı paketi geldi bir günlük. E, bir kullanmaya basacağım, bakalım ne çıkacak. Hadi arkadaşlar, gelmişken bunun yanı sıra size e, gösterelim. Bakalım bunun yanı sıra basamadım. Zodyak çağrısını kullanacağım. Bakalım şansımıza ne çıkacak. bir, iki ve üç. Umarım güzel bir şey çıkar. Bastım. Evet, gel de saldırın yedi günlük efekti çıktı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.